Yapımcılar oyunlarına birçok easter egg ve gizem koyarlar. Bu easter egg'ler genelde eğlence ve gönderme üzerine kuruluyken bazıları eğlenceli ve tatlı gözüken bir oyunu bile karanlık yapabilir. Bazıları ise oyuna kocaman gizemli bir kapı açabilir. Bugün sizlerle beraber oyunlarda olan ürkütücü gizemlere beraber bakacağız. Videoya devam etmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu video 30 like geldiğinde ise yeni bir liste videosu sizlerle olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Listemizdeki ilk oyun birçok kişinin bildiği Red Dead Redemption 2. Kendisi Rockstar'ın yaptığı bir açık dünya vahşi batı oyunu. Atlıyorsunuz atınıza, dolaşıyorsunuz bütün haritayı. Ve dolaşırken bir sürü farklı yan görev ve etkinlik ile karşılaşabiliyorsunuz. Ama onun dışında Red Dead Redemption'ın bayağı karanlık sırları da bulunmakta. Mesela ormanda kamp yaparken aniden yanınıza gelen bir kadın ya da insanların kanını emen bir vampir gibi. Ama biz şu an çözülememiş bir cinayet hakkında konuşacağız. Eğer oyunda dolaşırsanız bir yerde çukur içinde atletik kıyafetler içinde bir sürü ceset ile karşılaşabilirsiniz. İlk bakıldığında bu size oyuna koyulmuş normal bir olay gibi gelebilir. Hani böyle dekoratif olarak dursun diye. Eğer cesetlere dikkatli bakarsanız bazı cesetler torbalar ile kapatılırken bazılarının aceleyle atılıp bırakıldığını görürsünüz. Ama aslında bu cesetler göründüğünden daha fazlası. Eğer oyundaki gazetelerden birindeki haberleri okursanız Blackwater adındaki bir atletizm takımının kaybolduğu hakkında bir makale görürsünüz. Bu makalede olan kişiler de direkt çukurda gördüğümüz cesetlerdir. Zaten başta dediğim ve sizin direkt gördüğünüz gibi cesetlerin spor kıyafetleri giydiklerini görebiliriz. Bu takımı kimin öldürdüğü ve neden öldürdüğü hakkında elimizde bir bilgi yok ve asla da öğrenemeyeceğiz gibi duruyor. Öylesine atımızı sürerken yolda rastgele gördüğümüz bir ceset yığınının arkasından böyle gizemli bir olayın çıkması gerçekten garip. Sıradaki oyunumuz ise Toby Fox'un yapmış olduğu Undertale. Eğer Undertale oynarsanız içerisinde bir sürü gizli hikaye ve olay görebilirsiniz. Ufak bilgi kırıntılarını size verip devamını sizin düşünmenizi ister genelde. Bu minik olaylar karakterlerin geçmişiyle ya da bölgelerin hikayeleriyle ilgili olabilir. Ama öyle bir tanesi var ki gerçekten oyunun en ilginç gizemi olabilir. Oyunun içerisinde birçok kullanılmayan oda bulunmakta. Bunlardan biri de Waterfall'da. Aslında bu odayı kullanılmıyor demek yanlış olur. Çok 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 küçük bir ihtimalle bu odanın karşınıza çıkma ihtimali var. Ama eğer bu odayı hızlı bir şekilde çıkartmak istiyorsanız oyunun kodlarına gidip şans değerinizi 66 yaparsanız bu odayı görebilirsiniz. Odamızın adı ise Oda 269 olarak geçmekte. Ve eğer bu odaya girerseniz bir kapı bulacaksınız. Bu kapıdan girdiğinizde ise beyaz tenli, göz bebekleri olmayan bir varlık karşınıza çıkacak. Ona dokunursanız aniden gelen bir şaşırmayla ortadan kaybolacak. Bu gördüğümüz kişinin adı da Gaster. Ne kadar oyunda tam açıklanmasa da dendiğine göre Sans ve Papyrus'un babası ve Doktor Alphys'ten önceki bilim insanıydı kendisi. Hatta oyunun sonlarına doğru Sans'lerin evinin arkasına giderseniz küçük bir laboratuvar bulursunuz. Bu da az önce dediğim gibi Gaster'ın eski laboratuvarıdır. Gaster bazı göndermeler dışında başka hiçbir yerde gözükmez. Ne hiçbir karakter ondan bahseder ya da onun adını anar. Gaster da Undertale'ın en büyük gizemlerinden biri olarak kalmıştır.
Sıradaki oyunumuz ise Silent Hill 4 The Room. Silent Hill zaten korku oyunu olmasına rağmen içindeki gizemlerle beraber daha korkunç bir oyun haline gelebiliyor. Genel olarak bir odada vakit geçirdiğimiz oyunda gizemli bir olay bulunuyor. Silent Hill 3'ten ve birçok oyundan tanıdığımız Tavşan Robbie diye bir karakterimiz bulunmakta. Eğer olduğunuz dairedeki kırık duvarların arasından bakarsanız diğer dairedeki bu Tavşan Robbie peluşunun yatakta düz bir şekilde durduğunu görürsünüz. Ama olay bununla bitmiyor. Eğer kırık duvarın arasından arada bir bakarsanız nadiren de olsa Robbie'nin size doğru baktığını görebilirsiniz. Kapı deliğinden baktığınızı görür ve sizi izlemeye başlar. Bunun dışında başka hiçbir şey yapmadan sizi izlemeye devam eder. Tavşan Robbie'yi oyunun bazı yerlerinde de tekrardan görebiliyoruz. Şimdi sıra geldi en çok oynanmış olan RPG oyunlarından bir tanesine. Yani World of Warcraft'a. World of Warcraft'ta birçok gizem ve easter egg bulunsa bile öyle bir şey var ki oyunun statüsünü direkt eğlenceli loot yapma, level atlama oyunundan şeytanlı tapmalı korku oyununa çeviriyor. Oyundaki server'ın saatiyle saat 7'de Goldshire adlı yere giderseniz birçok çocuğun evlerinden çıkıp gezdiğini görürsünüz. Sabah 7:40 civarlarına kadar çocukların yanında durursanız etrafta koşuşturmakta olduklarını fark edersiniz. Dikkatle bakarsanız bu koşuşturmanın pentagram biçiminde olduğunu görürsünüz. Bundan sonra evlerine girerek ikinci kata çıkarlar. Eğer siz de onlarla beraber yukarı çıkarsanız çocukların bazılarının korkunç bir sesle öleceksin ya da ölüm yakın tarzı şeyler söylediğini duyarsınız. Bazı oyuncuların dediğine göre de çocukların olduğu yerde çığlık sesleri ve kadın ağlamaları duyabilirsiniz. DC evreni ne kadar ilgi çekici karakter ile dolu olsa da ben her zaman Marvel'ı bir tık daha fazla severim. Ama DC'de spesifik olarak Batman'e bakacak olursam direkt Batman'i daha çok severim. Harley Quinn'i, Two-Face'i falan. Şu anki anlatacağım oyun da Batman Arkham Asylum. DC'nin çizgi romanlarında Ra's al Ghul adında bir kötü karakter bulunmakta. Bu kötünün yeteneği ise öldüğünde yeniden hayata gelebiliyor. Kısaca diriliyor. Ve Batman Arkham Asylum'da direkt bunu görebiliyoruz. Tımarhanenin morg odasına gelirseniz ve etrafını araştırırsanız Riddler size çözmeniz gereken bir bulmaca verecek. Bilmeceyi çözmek için oyunun dedektif modunu kullanarak Ra's al Ghul'un morglardan birinde yatan cesedinin fotoğrafını çekmeniz gerekiyor. Buraya kadar her şey normal gözükmüş olabilir ama küçük bir detay var. Eğer odadan çıkarak oyunun sonraki saatlerinde morga geri dönerseniz cesedin olması gerektiği yerde olmadığını görürsünüz. Yani kısacası herif canlanmış ve hapishanenin bir yerlerinde gezinmekte. Gerçekten ilgi çekici, bir yandan da ürkütücü bir olay. Evet, bugünlük de bu kadardı. Oyunlar bazen gerçekten sizi bilinmezliğe sürükleyebiliyor. Sadece koyulan bir tane şey bütün oyun dünyasını derinleştirerek karartabiliyor.